Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni PUBG Mobile videosu ile sizlerleyim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Kontrol hassasiyetlerimi merak eden kardeşlerim var ve yani birkaç kişi sonuçta soruyor ve onların da benim için yani merakı önemli. Hem de sizler için de hani Redmi Note 10S kullananlar için de hani böyle hassasiyetleri soranlar var. Aynı zamanda merak edenler varsa bugün hassasiyetlerimi göstereceğim ve kontrol ayarlarımı göstereceğim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar destek için gerçekten sizin like'larınız ve yorumlarınız çok çok önemli. Hani videoya destek olmak için bir like bir de yorum bırakmanız, aynı zamanda kanalımıza destek olmanız için de yani kanalımızı yükseltmek için de abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan da anında haberdar olmak için yani bildirim almak için bildirimleri tümü yapabilirsiniz. O zaman hemen hassasiyete bir geçelim, kontrollere, hassasiyetlere. Dürbünleri falan alacağım ilk olarak. Şöyle yapalım. İki tane de lazer alalım. Lazım olacak çünkü bunların hepsi bize teker teker.
I got supplies.
Şimdi ben M7'de zaten normal kompansatör kullanıyorum.
I got supplies.
Şunu M4 için bunu da alalım. Burada eksik bir şey var mı? Yok. Şimdi M7'de arkadaşlar ben dikey kullanıyorum. Onun dışında uzun şarjörü de alalım. M4'te de lazer, yani lazer diyorum. Açık el tutamağı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yani bunlar. Bir tane de hemen uzun şarjör alalım şuradan. Hemen bir gidelim, sprey denemesi yapalım. Şimdi en başta bir sprey atacağım. Ondan sonra hassasiyetlerimi göstereceğim. Spreylerim o kadar da iyi olmayabilir ama benim kendime göre iyi. Şöyle. Yani bu bana göre iyi arkadaşlar. M4'te de atalım aynı spreyi. Şöyle bunu da 3'e çekelim. Yani bunlar bana göre bence iyi arkadaşlar. Hani siz beğenirsiniz beğenmezsiniz bilemem ama yine de hassasiyet bekleyen kardeşlerim var. Zaten kontrolleri görüyorsunuz. Ben açık oynuyorum şu anda. Normalde hepsinin saydamlığını gizliyordum ama şu anda açık yeni cihazı geçtiğim için. Şimdi hassasiyetlerden başlayalım. Gördüğünüz gibi kamera hassasiyeti 3. şahıs dürbünsüz falan bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Hani görüyorsunuz. Tek tek hepsini göstereyim ben sizlere. Zaten siz SS alıp kendinize göre ayarlarsınız belki. Hani isteyen varsa şöyle gösteriyorum. Zaten bu iPhone 6 hassasiyetlerimle aynı arkadaşlar burada. Ondan ya o da haberiniz olsun. iPhone 6 hassasiyetleriyle bunlar aynı. Jiroskop hassasiyetlerine geçelim jiroskop kullananlar için. Üçüncü şahıs dürbünsüz falan bunları full gördüğünüz gibi ben 400'de kullanıyorum. Hani benim hassasiyetlerim biraz değişik. Size de değişik geliyor olabilir. Ama yine de merak edenler için göstereyim ben. Gördüğünüz gibi bakın çoğu şey bende 400'de. Hani 3x'i bile 400'de kullanıyorum. Mesela şu gördüğünüz spreyi şöyle söyleyeyim 400'de atıyorum ben. Bakın bu 400'de. Tabii ki de inceliklerine göre hepsini teker teker ayarlayacağım ama şöyle bir şey var. Şu anlık böyle kullanıyorum ben. Şimdi şöyle göstereyim yine.
Kontrollere de gelecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi kontroller de bu şekilde. Buradan alabilirsiniz. Hani hatta bunun kodu mu veriliyordu? Şöyle bir kod mod bir şey vardı. Paylaş. Plan 1 miydi arkadaşlar? Böyle alabilirsiniz arkadaşlar, eğer buysa muhtemelen bu zaten. Bunu da alabilirsiniz. Yine buradan da ayarlayabilirsiniz zaten, şöyle göstereyim. Buradan da bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Son bir kez şöyle bir sprey atalım. Hemen arkadaşlar o zaman bir küçük bir gameplay atalım. Orada da zaten görürsünüz hassasiyetleri, kontrolleri falan. Önümde var adam. Burada pusma kankam. Arkamdan biri sıkıyor. Bunun arkadaşı olabilir o. Geliyor. Bu bot. De şurada. Şunu bomba sanıp atlar inşallah da bizi uğraştırmaz ya. Kanka hayırdır ya. Bize demin arkadan sıkan buydu bu arada UMP ile. Kanka öyle değil, böyle vurulur kankam. Canımızı basalım. Bu da bayıldı. Bunların arkadaşları var daha. Bitmedi bunlar arkadaşlar. Bunu vurduk. Bak 3 saattir pusuyor, bot taklidi yapıyor burada. O McLaren'da durdu mu? Tepe dolu. Kanka şöyle bir hediyem var size. Onu bir tutsaydınız var ya.
Aga be ulan. Kötü oldu bu. Diğerinin sesini duymadım ki. Arkadaşlar o zaman bu videomuz da böyle olsun. Bu arada handcam bir gidip gelmiş. İnşallah bir sıkıntı olmamıştır. Bu videomuz da bu kadar olsun. Zaten videomuzun genel amacı şeydi. Hani kontrol hassasiyetler, zaten onun dışında çok daha kaliteli güzel gameplay'ler gelecek. Ama dediğim gibi gameplay'leri böyle handcam'siz yapmaya çalışacağım. Çünkü handcam yaparken bakın ben şöyle oturuyorum. Yani eğiliyorum otururken. Ama handcam yapmadan şöyle yaslanarak oynasam, yani beni bu şekilde şuradan facecam olarak izleseniz çok daha rahat videolar gelecek. O yüzden merak etmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.